Sevgili seyirciler, bugün sizlere Osmanlılar devrinde on beşinci yüzyılda Anadolu'da yetişmiş olan alim ve velilerden biri olan Çelebi Halife'yi takdim etmek istiyoruz. Kendisinin ismi Muhammed olup babasının ismi ise Mahmud'tur. Büyük alim ve veli Cemaleddin Aksarayi Hazretlerinin torunlarındandır. Cemal Halveti veya Çelebi Halife diye meşhur olmuştur. Dedelerinin memleketi olan Aksaray'a nispetle Aksarayi, dedesi Cemaleddin Aksarayi'ye nispetle Cemali denildi. bin dört yüz doksan üç senesinde hac yolculuğu esnasında vefat etti. Kabri, Hisa veya Tebük korusu denilen hacıların uğrak yeri olan bir yerdedir. Zamanının önemli ilim ve kültür merkezlerinden Amasya'da dünyaya gelen Çelebi Halife, tamamen ilmi bir çevrenin içinde büyüdü. Küçük yaştan itibaren ilim tahsiline başladı. Amasya'da bir müddet ilim tahsil ettikten sonra Aksaray'a gitti. Devrin din ve fen alimlerinden akli ve nakli ilimleri tahsil etti. Alim ve veli zatların ilim meclisleriyle sohbetlerinde bulunarak istifade etmeye çalıştı. Bir gün Sadeddin Taftazani Hazretlerinin Muhtasarul Meani adlı telhis şerhini okurken kalbine ilahi aşk ateşi düşüp tasavvufa karşı büyük alaka duydu. Halvetiye yolu büyüklerinden Alaeddin Halveti'nin halifesi Şeyh Abdullah Efendi'ye gidip talebe oldu. Uzun müddet onun sohbetinde ve hizmetinde bulundu. Kısa zaman içinde tasavvuf yolunda ilerleyip marifet deryasından inciler toplamaya başladı. Bir ara Aksaray'a gelen Alaeddin Halveti Hazretlerinin huzuruna giderek onun sohbet ve hizmetiyle şereflendi. Fakat aradan fazla zaman geçmeden Alaeddin Halveti vefat etti. Ondan kısa bir müddet sonra da Şeyh Abdullah Halveti Hazretleri vefat etti. Sevdiklerini kaybeden Çelebi Halife Tokat'a giderek kerametler sahibi Şeyh İbni Tahir'in hizmetine girdi. Çok geçmeden İbni Tahir'in de vefat etmesi üzerine bu defa Erzincan'a gitti. Orada Pir Muhammed Behaeddin Erzincani Halveti ile görüştü. Erzincan'da fazla kalmayıp Seyit Yahya Şirvani'nin sohbetine kavuşmak için Şirvan'a gitmek üzere tekrar yola koyuldu. İki gün yol gittikten sonra Seyit Yahya Şirvani Hazretlerinin vefat ettiğini öğrenip Erzincan'a geri döndü.
Yahya Şirvani'nin halifelerinden olan Pir Muhammed Erzincani'nin hizmetine girdi. Erzincan'a bin dört yüz altmış dört senesinde varmıştı. Orada bir müddet kaldıktan sonra ilimde ilerleyip tasavvufta yüksek derecelere ulaştı. Tefsir, hadis, fıkıh gibi nakli ve akli ilimlerde yüksek alim oldu. Hocası Pir Muhammed Erzincani ona hilafet verip insanlara İslam dininin emir ve yasaklarını anlatarak onların dünya ve ahiret saadetlerine vesile olmakla vazifelendirerek memleketine gönderdi. Amasya'ya gelip yerleşen Çelebi Halife, insanlara Allahu Teala'nın dinini, Resulullah Efendimizin sünnet-i seniyyesini ve güzel ahlakını, Selef-i Salihinin yolunu anlatmaya başladı. O sırada Fatih Sultan Mehmet Han Padişah, oğlu Bayezid de Amasya valisi idi. Şehzade Bayezid, Çelebi Halife Muhammed Cemaleddin Efendi'ye çok iltifat eder, talebelerine ve dergahına ihsanlarda bulunur, dualarını talep ederdi. Fatih Sultan Mehmet Han, vefatından önce de dua etmesi için haber gönderip, fakirlere sadaka dağıttırmıştı. Her şehzade gibi. Şehzade ikinci. Bayezid de babasından sonra padişah olmak, kendisine verilen onca emeğe karşılıkta bulunmak istiyordu. Çünkü her şehzade sultan olmak için yetiştirilir. Kısmetse sultan olurdu. Çelebi Halife herkese karşı iyi niyet ve hüsnü zan sahibi, ilim ve tasavvuf ehli şehzadeyi kırmadı. Onun için dua ve niyazda bulundu. Allahü Teala'nın keramet sahibi evliyasından olan Çelebi Halife'ye şehzadenin sultan olacağı vakit ilham edildi. Çelebi Halife, Şehzade Bayezid'e gönderdiği haberde otuz üç gün sonra büyük bir hadise olacak ve kırk gün sonra da şehzade sultan olacak buyurdu. Gerçekten de otuz üç gün sonra Fatih Sultan Mehmet Han vefat etti. Şehzade Bayezid, Vezir-i Azam Karamani Piri Mehmet Paşa'nın davetiyle İstanbul'a gelip Allahü Teala'nın dinini ehli küfre yaymakla, insanlara huzur ve saadet dağıtmakla meşgul olan ordunun ve devletin başına geçti. Vazifeyi oğlu Yavuz Sultan Selim Han'a devredinceye kadar tam bir adaletle memleketi idare etti.
Koca Mustafa Paşa'yı da kendine vezir tayin etti. Koca Mustafa Paşa da İstanbul'da bir dergah ve cami yaptırmıştı. Sultan Çelebi Halife'yi, Sultan Çelebi Halife'yi İstanbul'a davet etti. O da İstanbul'a gelip emrine verilen Koca Mustafa Paşa dergahına yerleşti. İstanbul'da yıllarca hizmet verip pek çok talebe yetiştirdi. Padişah ve devlet adamlarından çok yakınlık görmesine rağmen yanlarına hiç gitmezdi. Zikirle meşgul olur, İsteyenlere zahiri ve batını ilimleri öğretmekle vakit geçirirdi. Çelebi Halife'nin yetiştirdiği alim ve velilerin başında Sümbül Sinan Efendi gelmektedir. Sultan ikinci. Bayezid Han'ın padişahlığı sırasında İstanbul'da büyük bir zelzele olmuş, yüzlerce kişi ölmüş, veba salgını baş göstermişti. Çelebi Halife'nin büyüklüğünü kabul eden Sultan ikinci. Bayezid Han onu sık sık ziyaret ederek duasını almaya çalışırdı. Ona ve talebelerine iltifat ve ihsanlarda bulunurdu. Hatta ilim ve fazileti ile duasının kabul olduğuna inandığı Çelebi Halife'yi kırk talebesiyle birlikte Medine-i Münevvere'ye gönderdi. İstanbul'a isabet eden ve yüzlerce kişinin ölümüne sebep olan veba musibetinin kalkması için Peygamber Efendimizin kabri şerifini ziyaret edip orada Allahu Teala'ya dua etmesini ve Peygamber Efendimizin şefaatini dilemesini istedi. Çelebi Halife talebeleriyle birlikte hac ibadetini yerine getirmek ve Peygamber Efendimizin kabri şerifini ziyaret etmek üzere İstanbul'dan ayrıldılar. Onların yola çıkmasından hemen sonra İstanbul'daki veba salgını son buldu. Veba salgınının Allahu Teala'nın izniyle aniden durması başta padişah olmak üzere bütün devlet adamlarında ve halkta büyük sevince yol açtı. Sultan ikinci. Bayezid Han Çelebi Halife'ye haber gönderip gitmenize lüzum kalmamıştır. İsterseniz geri dönebilirsiniz dedi. Fakat gönlü mukaddes topraklara ulaşmak aşkıyla dolu olan Çelebi Halife, madem ki bu hayırlı yolculuğa niyet ettik, hac vazifemizi ifa ile iki cihanın efendisini ziyaret edip Devleti Aliye-i Osmaniye'nin selameti için dua ve niyazda bulunalım. Allahu Teala'nın sultanımıza hayırlı uzun ömürleri ihsan etmesi için yalvaralım dedi. Sultandan müsaade alarak yoluna devam etti. Kıymetli seyirciler, bugün vaktimiz dolduğu için bu hacı yolculuğunda meydana gelen enteresan bir hali inşallah bundan sonraki sohbetimizde sizlere arz etmek istiyoruz. Allahu Teala hepimizi böyle büyük zatların şefaatlerine nail eylesin. Allah'a ısmarladık efendim.